Bir diğer yandan 17 günlük tam kapanma sürecini konuşmaya devam edelim. O 17 günlük tam kapanmanın ardından bayram sonrası kademeli normalleşme başlayacak. Okullar, küçük esnaf, restoranlar sırayla açılacak. Peki Türkiye'nin bayram sonrası yol haritası ne olacak? Ankara'ya bir gidelim, Özkan Özcan'a dönelim. Özkan günaydın, hoş geldin yayına. Ne var masada, hangi ihtimaller konuşuluyor? Senden dinleyelim.
Günaydın Cansın Helvacı. Evet, 17 Mayıs'a kadar sürecek tam kapanma döneminde hedef günlük vaka sayısını 5000'e indirebilmek. Eğer bu gerçekleştiği takdirde de normalleşme takvimi de yavaş yavaş belirli, kademeli bir şekilde devam edeceğini söyleyebiliriz. İlk olarak da okulların açılıp yüz yüze sınavların gerçekleştirilmesi planlanıyor. Bildiğiniz üzere 3 Mayıs'ta yüz yüze eğitim için sınavlar yapılacaktı. Ancak işte bu tam kapanmadan dolayı sınavlar 17 Mayıs'tan sonrasına ertelenmişti. İlk olarak okulların açılıp sınavların yapılması planlanıyor. Pandemiden en çok etkilenen küçük işletmelerin de açılması planlanıyor. AVM'ler ve tabii ki eğlence merkezleri de daha sonra açılması planlanıyor. Kafe ve lokantaların durumu ne olacak? Özellikle bu önemli. Kafe ve lokantalar masa sınırlandırılması veya dış mekan şartıyla açılması da gündemde olduğunu belirtebiliriz. Tabii ki turizmle ilgili de normalleşme takviminin devreye sokulması planlandığında belirtmekte fayda var. Tabii ki bir diğer konuysa hafta sonu ve hafta içi kısıtlamaların devam edip etmeyeceği. Bilim Kurulu üyeleri de bu konuda özellikle hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının devam etmesinden yana, ayrıca hafta içi uygulanan akşam 21 ile sabah 5'e kadar süren sokağa çıkma kısıtlamasında aynen kaldığı yerden devam etmesi görüşünde olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu kademeli normalleşme adımlarının gerçekleşmesi için de günlük vaka sayısının 5000'e inmesi gerekiyor. İlk zamanlar 60 bini bulmuştu. Şu anda 24 binin seviyelerinde olduğunu belirtelim. Şu anda 17 Mayıs'tan sonra nasıl bir süreç olacak? O da tabii ki ileriki günlerde netlik kazanmış olacağını belirtelim ve sözü tekrar size bırakalım Cansın Helvacı.